Sevgili izleyiciler, Medikal'de iyileşme öyküleri köşesinde bu hafta Muş'tan gelen bir konuğumuz var. Genç Birikim Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Salih Yüce. Kendisi yumuşak doku kanserini yendikten sonra özellikle Muş'ta kanserli hastalara, gençlere yardımcı olmak amacıyla başlattığı yolculuğu uluslararası bir boyuta da uzandı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım. Teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Ben de geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz de yaptığınız güzel çalışmaları biraz sonra öğrenecekler. Ama ben önce sizin hikayenizden başlamak istiyorum. Yumuşak doku kanserine yakalanmışsınız.
Evet Esra Hanım.
Kaç yıl önceydi? Nasıl tanıştınız kanserle?
1999 yılında bir gün tesadüfen elimi böyle kollarıma vurarken sağ kolumda bir kitle hissettim. Deri altında dokunduğunda hissedebiliyorduk onu.
Hı hı.
İkinci gün bu tekrarladı. Ben tekrar bir baktım, yani var mı böyle bir şey? 3, 4, 5 derken ilk başta bunu aslında doğal olduğunu düşünmüştüm. Yani vücudumda zaten olan gelen bir durum diye düşünmüştüm.
Hı hı.
Fakat bunun devam ettiğini görünce arkadaşlarıma baktım. Onların kollarına baktım. Onlarda böyle bir şey yoktu. Daha sonrasında doktora gitmeye karar verdim. Tabii deri altında olduğu için bir süre takip etmeye başladılar. Akabinde 3 ay sonra ameliyat oldum.
Hı hı.
Ameliyatta pleomorfik rabdomiyosarkom yumuşak doku kanseri tanısı konuldu. Akabinde kemoterapi ve radyoterapi tedavilerini gördüm. 2002 yılı sonuna kadar bütün tedavileri bitirmiş oldum ve normal sivil hayatıma geri dönmüş oldum.
O zaman 2 yılda, 3 yılda tedaviniz sürdü.
Evet.
Şunu söyleyeceğim. Kaç yaşındaydınız kanser tanısı aldığınızda?
20 yaşındaydım kanser tanısı aldığımda. 22 yaşın bitiminde tedavim de bitmişti.
Çok geçmiş olsun diyoruz size.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi 20 yaşında kanser tanısı almak sizi nasıl etkiledi? Bir röportajınızı okudum.
Evet.
Demişsiniz ki GATA'da, Ankara'da tedaviyi görmüşsünüz.
Evet.
Saçlarınız döküldüğü için, kirpikleriniz döküldüğü için sizin Muş'ta bu şekilde görmelerini istememişsiniz ve tedavi bitene kadar da Muş'a dönmemişsiniz, değil mi?
Evet. Evet, doğrudur. Şimdi çok enteresan, ben fotoğraf bile çektirmedim o dönemde, o zaman da böyle bir anıyla karşılaşmak istemedim için ya da benden sonra geriye böyle bir anı kalmasın diye. Fakat geriye döndüğümde baktığımda şu anda keşke bir fotoğrafım olabilseydi diyorum. Çok pişmanım bunun için.
Hı hı.
Ve kanser hastalarına da benim gibi arkadaşlarıma da ısrarla diyorum ki bir anı elinizde olsun ve fotoğraf mutlaka çektirin.
Tabii kanser o dönemde yaklaşık 10 yıl önce etiket olarak kullanılıyordu. Ve insanlar hasta, hasta derken de acımaklı ve daha böyle üzülerek hastaya yaklaşıyordular. Bunu da çok yakından hissettiğim için memlekete gittiğim zaman, Muş'a gittiğim zaman arkadaşlarım olsun, aile çevrem olsun veya uzaktan biridir ama duymuştur, hasta olduğumu duymuştur. Yolda yürürken bile hissediyordunuz ki parmakla sizi işaret ediyorlar. Bu bir kanser hastası veya kanser hastası veya benim hakkımda konuştuklarını hissediyordum toplum, insanların. Bunu hissetmemek için Muş'a gitmemeye karar verdim ve tedavim bitinceye kadar olabildiğince Ankara'da durmaya çalıştım. Tedavim bitirinceye kadar da geri gitmedim. Fakat saçlarım döküldüğü zaman ben hakikaten o gün düşündüğüm o psikoloji, böyle bir anıyı görmek istemiyorum. Böyle bir anıyı da bırakmak da istemiyorum. Şu an geriye dönüp baktığımda keşke bir fotoğrafım olabilseydi diyorum.
Şimdi tekrar geçmiş olsun diyoruz ama o hastalıkla tanışmak size çok şey öğretmiş, önemli bir misyon da üstlendirmiş.
Evet.
Siz Muş'ta öncelikle Onkoloji Hastaları Yardımlaşma ve Sevgi Derneği'ni kurmuşsunuz, çalışmaya başlamışsınız.
Evet. Evet.
Sonra Genç Birikim Derneği'ne uzanan bir yol var. Bu süreci bize anlatır mısınız?
Esra Hanım, hazır misyon demişken ben bir şey belirtmek istiyorum burada. Şimdi insan hiç kimse istemez kanser hastası olmayı. Fakat geldiğimiz süreçte ben hep Allah'a şükür ettim. Niye şükür ettim onu da söyleyeyim. Muhtemelen bu misyonu üstlenmek ve bu hastalığı yaşamak, yaşayarak öğrenmek, öğrendikten sonra bunu topluma aktarmak için bu hastalığa yakalandığıma inanmaya başladım. Bütün toplantılarda da bunu dile getirmeye çalışıyorum ve dile de getiriyorum toplantılarda. Ben bunu yaşayarak öğrendim. Öğrendikten sonra da topluma aktarıyorum kanseri ve kanserle yaşamayı, kansere alışmayı. Kanseri yaşadığım yıllarda yaşadığımız koşullar özellikle sağlık sisteminde çok daha kötü bir dönemde yaşıyorduk. Belli ilaçları alamıyorduk ve belli hastanelere gidebiliyorduk. Böyle bir ihtiyaçtan yola çıkaraktan biz aslında Onkoloji Hastaları Yardımlaşma ve Sevgi Derneği'ni Muş'ta kuralım dedik. Muş'ta kurarken bütün amacımız Muş'taki hastalara yönelikti. Yani Muş'taki hastalarla birleşelim, onlara maddi ve manevi anlamda destekte bulunalım. Burada en büyük eksiklik de şuydu: ben kendim de kansere yakalandığımda gidip de konuşabileceğim bir kanser hastası bulamadım. Kendi derdimi anlatmak istiyorum, konuşmak istiyorum veya sıkıntılarımı, sorunlarımı anlatmak istiyorum ama böyle bir hastaya da ulaşamadım ben.
Tam bu sırada işte bir dernek kuralım. En azından ben ve benim gibi hastalar bir araya gelsin ve kendi sorunlarını, dertlerini paylaşabilsinler. Çünkü yani hasta bir insan diğer bir hastadan daha fazla deneyim kazanır ve kendi deneyimini de çok daha fazlasıyla yansıtır. Bu amaçlarla kurduğumuz Onkoloji Hastalara Yardımlaşma ve Sevgi Derneği bir anda bize Doğu ve Güneydoğu'dan bir misyon yüklendi. Bir anda Türkiye'de bir misyon yüklendi. Ve hiç farkına varmadan baktık ki biz aslında Avrupa'da çalışmaya başlamışız. Bunu çok sonradan <laughs> fark ettik tabii ki. Geldiğimiz noktada evet hem Türkiye'de hem Avrupa'da hem de dünya koşullarında kanserle ilgili bütün networklerin içerisinde olmaya çalışıyoruz, varız ve devam da ediyoruz.
Şimdi bir de Genç Birikim Derneği var. O nedir? Onun bir devamı mıdır? Farklı bir versiyonu mu?
Biz Türkiye'de, şimdi Avrupa'da ve dünyada aslında sivil toplum çok daha gelişmiş. Dolayısıyla mesela Amerika'da ya da Avrupa'da belli ülkelerde Sarkom Hastalar Derneği var veya işte Melanoma Hastalar Derneği var ve yani her hasta grubunun kendine ait bir derneği var. Türkiye'de ne yazık ki bunlar çok az. İşte bilinen meme kanser dernekleri, işte lösemi hastalıklar dernekleri. Bunun dışında bizim gibi genel kanser hastalar dernekleri var. Biz de dedik ki bir çığır açalım. Genç kanser hastalarını ve gençleri kanser hastalığı hakkında bilinçlendirmek için ayrıca daha spesifik bir dernek kuralım dedik.
Hı hı.
Bu amaçla yola çıktık ve gençleri ve genç kanser hastalarını bir araya getirip deneyimlerini paylaşmak ve bu anlamda kanseri anlatmak için Genç Birikim Derneği'ni kurduk. Tamamen kanser üzerine çalışan, gençlik sağlığı üzerine çalışan ve genç kanser hastalarına psikolojik destekte bulunan, onlara gerekli koşulları sağlayan ve gençleri de kanser hakkında bilinçlendiren bir sivil toplum kuruluşuyuz.
Sizin Genç Birikim Derneği'nin kurucuları arasında kanser hastası gençler de var değil mi sizin gibi?
Evet, kanser hastası gençler ve gençlerden oluşmakta.
Şimdi
Yönetim kurulumuz da yarısı kanser hastası gençler, yarısı da gençlerden oluşmakta.
uluslararası alanda çok güzel, çok takdire değer bir şey. Muş'ta kurulan bir dernek olarak hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde çok güzel çalışmalarınız var. Bugüne kadar neler yaptınız? Bize birkaç örnek verir misiniz mesela?
Esra Hanım, ben 2011 Mayıs ayında Avrupa Kanser Haftası'nda Avrupa Parlamentosu'nda konuşmacı olarak davet edildim. Benim için bir gururdur, bir onurdur çünkü Türkiye'den kaç kişi acaba gitti parlamentoda konuştu. Hele benim gibi bir hasta ve daha dezavantajlı durumda birisi ne kadar gidebilirdi? Ben Avrupa Birliği Komisyonu'na gittim. Bizim Türkiye'de yapmış olduğumuz çalışmaları sivil toplumun kanserle mücadele rolü isimli bir konuşma yaptım. Burada önemli olan konu şuydu. Avrupa Birliği Parlamentosu'na Ait üyeler ve komşu ülkelerden gelen sivil toplum örgütlerine böyle bir konuşma yaptım. Gerçekten onur verici bir durumdu. Bunun dışında Amerikan Kanser Örgütü 2011 yılı Eylül ayında Birleşmiş Milletler gündemini kanser temasıyla açtı. Türkiye'den de Sayın Bakanımız, Kanser Daire Başkanımız, şu an Hacettepe Üniversitesi Rektörümüz Murat Tuncer Hocamız katılmışlardı. Bana da o dönemde Türkiye'de küresel kanser elçisi olma teklifi geldi. Fakat ne yazık ki İngilizce bilmediğimden böyle bir teklifi kabul edemedim, olmadı. Fakat bundan sonraki hedeflerimiz çok daha büyük.
Peki uluslararası bağlantıyı nasıl kuruyorsunuz? Size tercüme yapan, iletişiminize yardımcı olan destekçileriniz oluyor herhalde, değil mi?
Çoğunlukla gönüllü arkadaşlarımız var. Bu anlamda bize destek olan, yardımcı olan ve yanımızda gelip bize tercümanlık yapan. Ama geldiğimiz noktada çok daha eğitimli bir hedef kitleye ulaştık. Bu konuda olan arkadaşlarımız, kanser hastası arkadaşlarımız da var. Kendi aramızda dağılımda bulunduk. Mesela melanoma ile ilgili bir toplantıya bir melanoma hastasını yönlendiriyoruz ve meme kanseri ile ilgili bir toplantıya bir meme kanseri hastamızı yönlendiriyoruz. Ve lösemi ile ilgili bir toplantıya 3-5 Mayıs'ta Prag'da bir toplantı var. Bir lösemi hastamız gidecek. Yine 31 Mayıs'ta Amerika'da ASCO kongresi var. Ona 3 kişi gidiyoruz, katılıyoruz. Buradaki amacımız hem kendi kurumsal kimliğimizi uluslararası networklere taşımak, hem de uluslararası networklerden edindiğimiz o deneyimleri, bilgileri getirip iyi örnekleri ülkemize kazandırmak.
Destek de herhalde almanız da gerekiyor bir takım projelerin hayata geçirmesi için. Çünkü bir gezici mamografi cihazı temin etmişsiniz değil mi Muş'a?
Evet.
Özellikle tarlada çalışan, evinde oturan kadınların mamografi taramaları için herhalde.
Evet. Onun öncesinden bir şey daha söyleyeyim, bağlayayım onu Esra Hanım. Biz şu anda kendi network'ümüzü, uluslararası network'ümüzü kuracağız. Mayıs ayında böyle bir network'ün oluşumunu sağlayacağız. Ve Türkiye'de ilk defa bir network kurulmuş olacağız. Muhtemelen ofisimizi de İstanbul'da kuruyoruz. Mobil meme kanseri tarama aracı biz kendi bölgemizde ne yapabiliriz diye düşünürken 2007 yılında ilk defa böyle bir mobil araç projesi üretelim dedik. Kendi bölgemizde malumunuz Esra Hanım, kadınlarımız çoğunlukla yazın tarlada, bağda, bahçede çalışıyorlar. Zaten şehre veya kent merkezine gelemiyorlar. Kışın da mevsim şartlarından dolayı, coğrafi şartlarından dolayı yine merkezi bir hastaneye veya bir kent merkezine gelemiyorlar. Biz ne yapalım dedik? Bir mobil araç alalım ve bu mobil aracın içine gerekli cihazları sağlayalım. Mamografi cihazı, CR cihazı. Bununla birlikte biz kadınlarımızın ayağına gidelim dedik.
Ve böyle bir şey yaparken aslında Türkiye'de ilk defa böyle bir proje uygulanacaktı. Tabii ki bunun bilimsel olabilirliği de tartışıldı. Olabilir mi, olamaz mı? Bu da çok tartışıldı. Ama en sonunda sağ olsun şu anki Kanser Daire Başkanımız Murat Gültekin Hocam, Hacettepe Üniversitesi Rektörümüz Murat Tuncer Hocam ve Profesör Doktor Vahit Özmen Hocamız, bunlar bir araya gelerekten böyle bir mobil aracın olabileceğini, yürütülebileceğini ve bu mobil araçla daha sağlıklı bir çalışma yapılabileceğini kanaatine getirdiler. Biz de Japonya Büyükelçiliğinden ve bir ilaç enstitüsünden bir firmadan aldığımız destekle şu anda sahada tarama yapıyoruz. Şu ana kadar 3 tane kanser hastası tanısı, kanser tanısı konuldu. 3 kadında meme kanseri tanısı konuldu. Yaklaşık 44 tane takip edilen hasta var bu anlamda çekilen mamografiler sonucunda. Valimizin eşinin koordinasyonunda Sağlık Müdürlüğü'nün birlikte eşgüdümüyle götürüyoruz. 1 Nisan'dan itibaren yeniden bir tarama programı yapıyoruz.
Peki, şimdi son 3 dakika içindeyiz.
Evet.
Şimdi bir de sizin Sağlıklı Kal Genç Kal projeniz var, başlattığınız dernek olarak.
Evet. Evet.
O projeyi çok kısa bize anlatır mısınız? Çünkü İstanbul ayağında da yapılan toplantıları var birçok şehirde. Bir de özellikle kanserli gençler için Türkiye'nin herhangi bir yerinde de özel bir hastanede kurulması gibi bir talebiniz de var. Bu konuda çalışmalarınız.
Evet.
Ben sözü size bırakayım. Son 2,5 dakika sizi dinleyelim.
Peki Esra Hanım. Şimdi gençlere kanseri anlatmak maalesef olabildiğince zor. Çünkü gençleri bu alana çekmek zaten çok zor. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre 2020 yılından sonra her evde bir kanser hastasının artık var olacağı sayılıyor ve düşünülüyor. Madem böyle bir hastalık gelecek, madem böyle bir hastalık olacak, bizim de bununla mücadele edebilme yöntemlerini öğrenmemiz gerekiyor ki hastalık geldiğinde biz bununla daha kolay baş edebilelim, mücadele edelim. Gençlerle birlikte şu anda yürüttüğümüz Sağlıklı Kal, Genç Kal projesi kapsamında biz gençlere hak temelli savunuculuk, iletişim, hasta hakları ve iletişimle ilgili eğitimler veriyoruz. Bu eğitimlerin sonunda bir kampanya düzenleyeceğiz ve bu kampanyada 10 maddelik bir deklarasyon hazırlıyoruz. Bu 10 maddelik deklarasyonda sağlık politikalarıyla ilgili ülkemizde, Türkiye'de gençlerin ihtiyaç duyduğu maddeleri sıralayıp ilgili bürokratlarımıza, politikacılarımıza yönlendireceğiz.
Tabii burada bizim Trabzon'da ve Ankara'da yaptığımız toplantıda en önemli çıkan bir sonuç oldu. Gençler ya da genç kanser hastaları kendilerine has gidebilecekleri bir hastane talep ediyorlar. Böyle bir hastanenin ülkemizde merkezi bir yerde kurulmasını talep ediyorlar. Gerçekten bizim de şu ana kadar yaşadığımız ve sahada edindiğimiz deneyimlerden de yola çıkaraktan böyle bir hastanenin ülkemiz için çok şart olduğu ve bu bizim gibi genç kanser hastalarının gittikleri zaman kendilerine özel bir hastanede gençlerin orada daha rahat motive olabilecekleri, kendi ihtiyaçlarını daha rahat karşılayabilecekleri bir hastane koşullarında tedavi olmaları veya tetkik amaçlı gittiklerinde o amaçla bir hastanenin oluşmasını talep ediyoruz.
Sayın Yüce, çok teşekkür ederim. Muş'tan geldiniz, programımıza da katıldınız. Öncelikle gerçekten ben çalışmalarınızı takdirle izledim. Medikal ekibi olarak bunu iyileşme umudunun simgesi bu pembe çiçekleri size veriyoruz. Hem Muşlu tüm gençlere hem de Türkiye'deki tüm gençlere sağlık dileğiyle bunu size veriyoruz. Tüm medikal ekibindeki arkadaşlarım adına.
Çok teşekkür ederim Esra Hanım. Çok sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir medikalin daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz. Hepinize hoşça kalın.